Hipertrofi olarak da bilinen kas büyümesi en uygun tekrar aralığı nedir? Bu merak edilen bir konu tabii ki. Genellikle orta düzeyde bir tekrar aralığına aslında denk düşüyor bu. Amerikan Spor Hekimliği Koleji ve diğer bazı fitness organizasyonlarının genellikle hipertrofi için set başına yaklaşık 6 ile 12 tekrarlık bir tekrar aralığı öneriyor. Farklı tekrar aralıklarının kas gelişimi üzerindeki etkilerini böyle genel bir özetlemek gerekirse, hani düşük tekrar aralığı 1-5 tekrar, genellikle ağır ağırlıklarla yapılan düşük tekrarlar bunlar. Hipertrofiden ziyade öncelikle güç kazanımlarına odaklanıyor. Ancak yine de özellikle kuvvet antrenmanının erken aşamalarında veya compound yani bileşik hareketlerde kas büyümesine de katkıda bulunabilir bunlar. Orta düzey tekrarlar 6 ile 12 tekrar, bu aralığın hipertrofi için optimal olduğu genellikle kabul ediliyor. Orta ağırlıklarla yapılan orta tekrarlar kas yorgunluğunu ve metabolik stresi tetikleyerek kas lifi boyutunun artması yoluyla kas büyümesini teşvik edebiliyor. Yüksek tekrarlar yani 12'nin üzerinde olan tekrarlar daha hafif ağırlıklarla yapılan yüksek tekrarlar bunlar. Öncelikle kas dayanıklılığını arttırıyor ve özellikle artık kaldıramadığımız failure kısmına yakın yapıldığında kas büyümesine de yine katkıda bulunabilir. Kas büyümesini optimize etmek için önemli hususlar şunlar. Bir kere aşamalı aşırı yük prensibi var. Yani tekrar aralığı ne olursa olsun kaldırdığınız ağırlığı zamanla kademeli olarak arttırmak kas büyümesi için çok önemli. Kası zorlayacağız. Bu zorlama onları uyum sağlamaya ve büyümeye teşvik ediyor. Yeterli protein alımı yine altın standart ve genel kalori dengesini de içeren doğru bir beslenme rejimi. Dinlenme ve toparlanma, bunu herkes artık söylüyor. Aklı başında olanlar en azından. Egzersizler arasında yeterli dinlenme, toparlanma, kasların onarılmasını ve büyümesine olanak tanıyor. Aşırı antrenman kas büyümesini de engelleyebiliyor düşündüğümüzün aksine. Çeşitlilik önemli. Yine egzersiz rutinimizi ara ara değiştirmek, bazı tekrar aralıklarını değiştirmek, eklemek, farklı kas lifleri hedeflemenize ve genel kas gelişimini desteklemenize yine yardımcı olabilen bir faktör. Eğitime verilen bireysel tepkiler de çok farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Yani burada bazı kişiler genetiğine göre çok daha fayda alabilir. Antrenman geçmişiniz, vücut kompozisyonunuz, bunların hepsi çok önemli. Bunlar belirli tekrar aralıklarına, belirli ağırlıklara daha iyi yanıtlar verebilir. Hatta bazı otörler bunun en önemli faktör olduğunu söylüyor. Ben de böyle düşünenlerdenim. Onun için kas büyümesini optimize etmek için tekrar aralıkları, egzersizler ve yeterli dinlenmenin bir karışımını içeren çok yönlü bir antrenman programı tasarlamak çok önemli. Bunu bir fitness uzmanına veya da spor hekimine danışarak ve bunların sertifikalı olmasına lütfen dikkat edin. Özel hedeflerinize ve ihtiyaçlarınıza uygun bir program hazırlayıp belirlediğiniz hedeflere ulaşmanız çok daha kolay olabilir. Ayrıntılı bilgi açıklama kısmında.